Hikayelerle Duygular serisinden Niçin Kıskancım kitabımızın ikinci bölümündeyiz şimdi. Dört yavru kedi. Anne kedinin tam dört yavrusu vardı. Siyah, beyaz ve turuncu kedi. Siyah, beyaz ve turuncu kedi yavruları çok arkadaş canlısıydı. Fakat gri kedi yavrusu oldukça kıskançtı. Sürekli annesinin diğer yavruları kendinden daha çok sevdiğini düşünüyordu. Anne kedi beyaz yavru kediye bir kurdele bağlamıştı. Beyaz kedicikte kurdele var ama bende yok diye miyavladı kedi yavrusu. Bu defa anne kedi siyah kediye yemesi için bir balık verdi. Gri kedi o balığı ben istiyordum diye avazı çıktığı kadar ağlamaya başladı. Sonra annesinin turuncu kedi yavrusuna sevgiyle sarıldığını gördü. Gri kedi yavrusu yine kıskandı. Ya ben ne olacağım? Neden kimse beni sevmiyor diye miyavladı. Ağladı. Miyav, miyav. Gri kedi yavrusu ağlamaktan yorgun düştü. Bir müddet sonra uykuya daldı. Uykusunda birinin onu okşadığını hissetti. Annesi ona bir kurdele ve bir de balık getirmişti. Yavru kedi annesinin onu sevdiğini düşünüp mutlu oldu. Annesinin aslında bütün yavruları eşit miktarda sevdiğini fark etti.